Bugün sizinle hamur çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, bugün Nisa Gül'le Çılgın Mutfak oyun hamur setini açıyoruz.
Evet.
Evet, ne varmış bakalım bunun içinde Nisa Gül merakla bekliyor.
Evet.
Arkadaşlarım da bekliyor. Şuradan açalım.
Evet.
Evet, büyük bir poşetimiz çıktı.
Evet, bir poşetimiz.
Hamurumuz var. İçinde şekillerimiz var.
Hı.
Evet, şimdi açalım.
Şekillerimiz. Evet, açalım.
Bugün mutfak oyun hamur seti yapacağız.
Evet.
Hamburger.
Hamburger.
Evet. Red.
Red.
Yellow.
Yellow.
Evet. Başka ne var? Green. Yeşil hamurumuz.
Green. Yeşil hamurumuz.
Ve white. Beyaz.
White. Beyaz.
4 tane hamurumuz var. Sarı, yeşil, beyaz ve kırmızı.
Evet. Sarı, yeşil, beyaz, kırmızı.
Şimdi şekillerimize bakıyoruz.
Evet.
Evet. Hamburger şeklimiz, alt şeklimiz.
Oh. Oh.
Evet. Muz şeklimiz var.
Muz çekimi.
Çok şeklimiz var. Evet.
Muz, muz.
Bunların hepsini çıkardık.
Banana.
Evet. Şimdi şekillerimiz, çilek şeklimiz de varmış.
Banana değil de. Şu banana. Şu neydi ya?
Bakın şu çilek şeklimiz.
Baba şu neydi?
Nisa Gül. Bu ne şekli? Hadi bakalım bil.
Neydi? Ananas.
Evet. Aferin sana. Bu muz şeklimiz.
Muz. Muz çekti.
Evet.
Banana.
Banana. Bu da çilek şeklimiz.
Çilek. Çilek.
Evet. Şimdi başlayalım.
Ha.
Bütün malzemeleri. Evet, açalım. Önce kırmızıyı mı açalım? Hangisini açalım?
Kırmızıya çaktı. Ya da beyaza çaktı.
Evet.
Hiç açmadım.
Beyazı açalım. Hiç açmadık beyazı.
Evet.
Beyaz oyun hamurumuzu açıyoruz. Evet, oyun hamurumuzu açtık. Tamam. Şimdi ne yapalım? Önce bir çilek yapalım mı? Al bakalım.
Çilek yapalım.
Şöyle elinde bir yumuşatıver. Al bakalım. Arkadaşlarım da görsün.
Kırmızı. Şöyle.
Evet, bak bastırdık.
Ha. Bastırdık.
Evet. Şimdi evet, merdane ile hamurlarımızı bir açalım.
Mis gibi çilek.
Ha, sen de aç şöyle. Merdane ile bir düzeltiver hamurlarımızı. Bak şurada da var. Evet, bak şöyle. Hamur açar gibi bak, gördün mü? Şöyle açacaksın. Ha, sen de bir yap bakalım.
Ben istediğim rengi yapacağım muzla. Beyaz yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi istersen bunu yapalım. Bak ne kadar güzel olacak şimdi. Hop. Bak. Gördün mü kalıbımızı? Merdane ile açınca çok güzel oldu. Bak şöyle kaldırıyorsun. Wow, çok güzel. Bir göster arkadaşlarına. Ananas.
Ananas.
Evet, şimdi ne yapalım?
Ha.
Evet, arkadaşlarına bak. Hamurumuz oldu.
Muzumuz da.
Evet.
Muzumuzu yaptık. Elma da yaparız.
Evet, vak vakımızı göster.
Aa bak bak.
Vak vak.
Bak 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 bak.
Sarı vak vak.
Bak bak sarı bak bak.
Yavru.
Yavru.
Yavru vak vak ördek. Yavru ördek.
Evet ördek. Yavru ördek. Bunu da koyalım.
Evet.
Ben
Şimdi bir de
kırmızı yapmak istiyorum. Zaten elmalar kırmızı olur.
Tamam. Başka ne yapalım? Hamburger kalıbımız var. Bunun içine yapalım. İstersen bak şurada öbür kalıbımız var. Şundan iyice bir silindirle açalım hamurumuzu. Kıvama gelsin. Bak gördün mü ne kadar güzel oldu yeşil.
Olmadı.
Bir de sen yap. Bak bastır.
Olmadı.
Bak şöyle bastır. Şu şekilde bak olacak şimdi. Bastır hemen. Elimizle bastıralım.
Ne?
Bak. Gördün mü? Şunu şöyle çıkartıyoruz. Hop. Bak ne güzel oldu. Göster arkadaşlarına.
Bir tane daha çileğimiz var.
Evet. Şimdi ne yapalım? Hamurumuz kesti. Şimdi elmamızı bir saniye şöyle düzeltelim. Gösterelim arkadaşlarımıza.
Elma.
Evet. Elmamızı sıraya koyduk.
Evet.
Elmamız.
Hı hı.
Şu sarı ördeğimiz. Tek tek gösterelim.
Evet.
Şu yeşil çileğimiz.
Evet. Yeşil çileğimiz.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bir de kırmızı çileğimiz yaparız. Evet. Şuradan bastıralım.
Ben de muzlu şey yapacağım, muzlu. Ama ben de şey yap.
Evet, çıkıyor. Oo, kırmızı çilek, kıpkırmızı.
Baba yardım eder misin?
Göster arkadaşlarına. Kırmızı çileğimizi de yapalım.
Kırmızı çileğimiz. Aa, baba ben yapamıyorum, yardım et.
Evet. Yaparsın. Ha, beraber yapalım. Tut. Sen de tut. Heh. Çok güzel. Şimdi buna ne yapalım?
Muz yapacağım ben. Muz.
Muz mu?
Muz, evet.
Olgunluğu şöyle. Şöyle yapman lazım. Şöyle. Evet.
Ha böyle.
Bastır. Hop.
Bastırayım.
Çok güzel. Şimdi çıkartalım. Ve muzumuz yeşil muz.
Muz, yeşil muz. Muz, muz, muz.
Bu olgunlaşmamış değil mi? Muzumuz olgunlaşınca sarı oluyor. Evet, çok güzel. Yok bu tarafı. Evet, bastıralım. Evet, çok güzel. Harikasın. Tamam. Evet, şimdi çıkartalım. İşte sarı muzumuz. Evet, gösterelim arkadaşlarımıza.
Dur ben göstereceğim de.
Evet, sen bırak onu. Evet.
Sarı muz.
Evet, onu da buraya yerleştirelim. Çok güzel. Sarı muzumuz da var. Şimdi
Ben şundan yapacağım bir tane. Var mı buradan yapılıyor ya?
evet, bak elmamız. Oo, çok güzel.
Elma.
Sarı elma.
Sarı elma.
Bunu da yaptık.
Kanalımda gördünüz mü sarı elma?
Bunu da yerleştirdik.
Şimdi
Evet, şimdi ne kaldı?
ben şeyler yapsam. Ah, beyaz da yapayım ben.
Ananas.
Baba bu nasıl yapılıyor?
Beyazı da yapalım.
Nasıl?
Onu da içine yapacağız şimdi.
İçine koyayım ben o zaman.
Evet.
İçine koyayım ya.
Şimdi
Ya da olmuyor.
açtık hamurumuzu iyice.
Hamur düştü.
Bak ne güzel oldu hamurumuz. Hadi bakalım bastıralım, bunu yapalım.
O neymiş? Onu mu yapacağız?
Evet. Bu da yapmadık.
Kalıbın içine olması için bir daha şöyle yapalım.
Nasıl? Ben bastım bir de.
Evet. Bastırdık. Evet, çıkartalım. İşte kalıbımız çıktı.
Kalıp bunlar.
Hamburger yapacağız bununla, değil mi? Bu şekildeki olan hamburgerimizi yapacağız.
Hamburgeri dilli yapmamız gerek.
Evet, ona değil kırmızıyla yapalım. Yeni oyun hamurlarımızı açalım. Şimdi hamburgerimizi yapalım. Hamburgerimizin üstü oldu. Şimdi bunu yana alalım. Şunu bir açalım.
Bunu da yana alalım. Yani şuraya koyalım.
Evet. Evet. Bunu da iyice açtık.
Tamam.
Yeterli mi buna? Yeterli. Bak. Bu da üstü oldu. Tamam.
İşte.
Başka ne yapacağız?
Aynı şu fotoğraf gibi işte oldu. Şimdi dilini yapmamız gerek.
Diline mi yapacağız? Evet.
Evet.
Hadi bakalım, bir bastıralım. Hadi bir bakalım. Silindir yap. Nisa. Çok güzel. Ona da devam et. Çok bastır biraz. Şöyle güzel. He. Şöyle ez iyice kıvama gelsin oyun hamurumuz ki kolay şekil alsın. Çok güzel. Evet. Şimdi bunun içine ne yapacağız?
Bu dil olmaz ki ama nasıl dil yapacağız?
Bak şunu da bastırdık.
Aa, bu dil olur.
Bak. Gördün mü?
Dil.
Bak bu da içinde mi?
Aynısına benzemiyor ama şu aynısına benzemiyor.
Evet. Yok. O benzemiyor. Bu içinde kalıyor. Bu da şöyle yapıyoruz. Tamam mı?
Ha, şu aynısı benzemiyor.
Onu rengi farklı. Kırmızıyla yapmadık diye.
Hayır.
Buradan üstüne şey yapacağız. Şunu bir ortadan keselim. Buyurun. Evet. Şunu da üzerine kapatıyoruz. Evet. Şu da küçük şeylerimiz. Hamburgerimizi yapıyoruz.
Evet.
Evet. Al bakalım, bunu da sen yerleştir. Üstüne.
Bu ne?
Süslerimiz.
Süs mü?
Evet, bunlar.
Süs üç. Ha, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, bu da süslerimiz. Bir de kırmızı olarak yapalım. Şuradan keselim. Evet. Hamurumuzdan açalım.
Evet, bunu da yaptık. Hamburgerimiz tamam. Bak, ketçabı da açtı.
Bu kadar mı?
Daha devam ediyoruz. Daha yapacaklarımız var.
Ha.
Bütün hamurlarımızı bir araya getirelim. Kırmızı hamurumuzdan kalan.
Baba şundan ne? Ha.
Onları da yapalım.
O da kalıpmış ha.
Bunları kalıbı.
Baba içine koymuş olanları da.
Evet, bunu da içine koyuyorsun. Kalıp şöyle duruyor. Aynen. Bu da kırmızı hamurumuzdan kalanlarımız. Şu sarı hamurumuz. Yeşil hamurumuz. Ve bunlarla da diğer şekillerimizi yapalım. Evet.
Baba o tarafta görünüyormuş yani.
Efendim? Yapalım. Evet.
Baba hamurlarından böyle çiğ köfte yapabiliriz.
Evet, şimdi olacak. Çiğ köfte mi?
Evet.
Yapabiliriz tabii ki.
Evet, sen başka bir şekilde yapıyorsun ya. Bulmuştun, şimdi çiğ köfteyi neden?
Evet, ananasımız da çıktı.
Mesela anamızın da çıktı.
Şimdi gelelim. Başka ne yapabiliriz? Elimizde ne var?
Beyaz.
Beyaz muz. Elma yapalım. Beyaz elma.
Ha,
Oo, çok güzel. Bir arkadaşlarına göster beyaz elmanı.
hamurlarımız niye öyle kaldı? Hamburgerlerimiz niye öyle kaldı?
Beyaz elmanı. Daha var hamurumuz.
Beyaz elma.
Evet.
Hamburgerimiz niye kaldı burada? Hamburgerimiz.
Hamburgerimiz de var. Hamburgerimiz de bitti. Şimdi kırmızı çilek de yapalım.
Bitti mi? Ha.
Kırmızı çileğimiz neredeydi? Bir tane daha yapalım. Evet. Kırmızı çileğimizi de göster.
Kırmızı çilek, kırmızı çilek.
Çok güzel bak. Bunu da buraya yerleştirdik. Ve en son olarak da ne kaldı? Bir de elma yapalım. Tamam.
Ben şunu yapmayacağım, şey yapacağım. Şunu yapmak istiyorum.
Onu mu yapmak istiyorsun?
Evet, nereye kullansam bunun içinde?
Kırmızı var. Beyaz hamurumuz var.
Mor istiyorum ben, mor.
Yeşil var. Mor hamurla yap.
Mor yapmak.
Evet, yap bakalım.
Of.
Evet. Tamam. Bu şekilde hepsini yapmış olduk. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Baba olmadı, neyse.
Tamam.
Görüşürüz, bay bay.
Beni takip etmeyi unutmayın.
Beni takip etmeyi unutmayın.
Like, like, like.
Like, like, like. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like, like, like.
Sağlıcakla kalın.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın.